Arkadaşlar merhabalar. Kıymetli takipçilerim. Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalında tekrardan sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz her gün farklı videolarla kaktüslerimle huzurlarınıza gelmeye devam ediyorum. Geçen günlerde göstermiş olduğum bu minnacık kaktüsümü fidelemiştim arkadaşlar. Şöyle ki çok zor bir tür maalesef köklendirmek, büyütmek biraz meşakkatli olacağına inanıyorum. Bu da yine dikensiz çam ağacı kaktüs türlerimizden bir tanesi. Bakımlarını yaparken, sularını verirken çiçeğimin çürüdüğünü görmüştüm. 2 gün öncesinde, yaklaşık evet 2 gün öncesinde direkt müthiş bir panik korkuyla, üzüntüyle ne yaptım ben? Kızımı hemen çürüdüğü yerden keserekten tekrar toprağa oturtturdum. Fideledim ama ne mümkün ki bugün tekrardan şöyle alaraktan size göstermek istiyorum. Yine köklerden gördüğünüz gibi çürüme meydana gelmiş. Hani bir önceki videomda da demiştim ya, hep bir ümit var. Ümitsiz, umutsuz kalmak istemiyorum. Bu çürüyen yavrumu nasıl hayata döndürebilirim? Yani şu kadarcık bebekten bile ümidimi kesmiyorum. Hayattan bağını koparmak istemiyorum. Bugün yine bunu üzüntülü bir şekilde, evet karşınıza gelen video çekiyorum ama hiçbir şekilde ondan vazgeçmek de istemiyorum. Bugün biraz şöyle toprak dibine tarçın dökerekten iyileştirebilir miyim? Bunu gözlemleyeceğim. Çürüdüğü yerden bu kez kesmeyeceğim. Çok fazla su vermeyeceğim. Zaten çok yine suyunu fazla aşırı şekilde vermemiştim. Çürümesi bundan kaynaklı olmadığını biliyorum. Niye çürüyor? Neden zor tutuyor? Diğer kaktüslerin bakımı oldukça kolayken çam ağacı türleri neden zor büyüyorlar ya da tutmuyorlar? Gördüğünüz gibi çürüyorlar. Şu tepesindeki minnacık olan ben bölümü de iyileştirme çabalarını göstereceğim diyorum. Çok ümit bağlayamıyorum maalesef bu saatten sonra ama keşke bir önceki videomda yaklaşık uzun bir kısmını ya, bir parmak boyu kadar kısmını kesip toprağa oturtturmuştum. Sağlıklı da duruyordu. Dallarını sayıyordum. 6 tane. Bu dikensiz bir bitki. 6 tane diken kısmını sayabiliyordum ama dediğim gibi bu kez de tarçınla buluşturup biraz daha bekleyeceğim ki çok ümit bağlayamıyorum dedim.